Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda benim sizinle tanıştırmak istediğim, belki de tanıyanlarınız vardır bilmiyorum ama çok harika bir konuğum var. Neden harika diyorum? Çünkü ben Aybüke ile Eylül ayında tanıştım. Aybüke bana ulaştı. Bunun için çok mutluyum. Ve Aybüke ile bir özgeçmiş çalışması yaptık. Ve o süreçte de bir daha fazla birebir bir iletişim kurma şansımız oldu. Ve ben tabii ki birçok insan tanıyorum kendi işimden dolayı. Aybüke de onlardan biriydi. Bu videoyu çekme amacımız da şu, Aybüke'yi daha fazla tanıyayım istiyorum. Çünkü Aybüke evet yeni mezun. Bu arada Sakarya Üniversitesi Sosyoloji mezunu ama bize anlatacağı çok şey var Aybüke'nin. Bence ekranlarının başında şu anda bizi dinleyen, ne bileyim mezun olmak üzere olan, yeni mezun olan Aybüke gibi ve Aybüke'nin anlatacaklarına ne bileyim böyle bir hoşuna giden, ben de yapmak istiyorum diyen kim varsa bence çok güzel bir yol gösteren olacak Aybüke bizim için. Aybüke hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ben bu fikri Aybüke'ye söylediğim zaman çok güzel karşılık verdi. İsterim dedi, katılmak isterim dedi. Beni de çok mutlu etti. Tekrar hoş geldin diyorum kanalıma ve videoya. Buna aracı olacağım için de çok mutluyum. Bu tamamen benim fikrimdi. Dediğim gibi Aybüke'yi sizinle tanıştırmak, görüştürmek ve daha fazla bilinsin istiyorum. Aybüke, şimdi bir İK'cı olarak çok klasik bir soru sormak istiyorum. Bize biraz kendinden bahseder misin Aybüke?
Tabii. Bundan önce çok teşekkür ediyorum. Eylül'den beri güzel sözleriniz için, motivasyonunuz için gerçekten sizinle yolum kesiştiği için çok mutluyum. Hayatıma bir renk geldi diyebilirim. Kendimden bahsedeyim birazcık. Aybüke Erdoğmuş ben. Sakarya Üniversitesi Sosyoloji mezunuyum. 2019 mezunuyum. Bunun yanı sıra pedagojik formasyon eğitimimi tamamladım. Şu an hala devam etmekte olduğum bir aile danışmanlığı eğitimim var. Üniversite hayatım dolu dolu geçti. Birçok teorik ve pratik bilgiyi bir arada bulundurma şansım oldu. Sahalara indim, gerek bölümüm gereği, gerek de ilgi alanlarımdan dolayı. Gönüllülük faaliyetiyle başladı aslında benim üniversite hayatım, sahalara çıkmam. Küçüklükten beri bazı değerleri hep yaşayarak öğrendim. Bunlar sevmek, sarılmak, gülümsemek, paylaşmak gibi değerlerdi. Ve dedim ki hani herkese kendi çocukluğumu sunamam ama bu duyguları bazı insanlara yaşatırsam o zaman belki daha anlamlı olur dedim. Birçok etkinlik ve projelerde bulundum gönüllü olarak, bireysel olarak. Farklı kurumların, STK'ların gönüllü organizasyonlarına da katıldım. Bu tarz bir üniversite hayatı.
Müsaadenle sözünü balla kesiyorum. Çünkü gene bir bilgi vermek istiyorum. Sen buradan devam edeceksin ama Bu video şimdi Aybüke'nin, evet çok değerli arkadaşlarım, hepsi birbirinden değerli, yani yeni mezunlarımız harikasınız ama Aybüke'nin diğerlerinden ayrışan bir özelliği var. Bu videoda aslında onları paylaşacak sizinle. Onun için bunları da detaylandıracağız. Onlardan bir tanesi de Aybüke'ye ben şöyle diyorum, iyilik projeleri tasarımcısı. Şimdi işte o iyilik projeleri nasıl doğdu ve üniversite hayatın boyunca sen hep sırtında çanta, bütün Türkiye'yi neredeyse dolaştın. İşte şimdi Aybüke'nin yolculuğunu buradan itibaren dinleyelim. Evet Aybüke.
Evet. Aslında bu mektupla başladı diyebilirim. Ben mektupla büyüdüm ve bir gün hiç tanımadığım bir çocuğa mektup yazmak istedim. İnternetten rastgele bir yer seçtim. Şansıma Urfa çıktı. Bir köy seçtim ve bir okul seçtim. Tamamen rastgele oldu bunlar. Ve öğretmenleriyle iletişime geçtim. Okulla iletişime geçtim. Derdimi ve davamı anlattım öğretmene. Çünkü hem mektup kültürünün devam etmesini istiyordum. Hem birini görmeden de sevebileceğimize inandım. Hem de oradaki çocukların okuma ve yazma becerilerinin gelişeceğine inandım. Bir iki yaparsın sıkılırsın dediler ama biz bugün 5. yılımızdayız mektup etkinliğinde. Hala çocuklarımızla mektuplaşıyoruz. Bir gün şey oldu, bir seneye yakın bir zaman sürede biz mektuplaşmaya devam ediyoruz. Artık şöyle bir şey oldu bende. Hani köyü biliyorum, tavuklarının ismini biliyorum, ineklerinin cinsiyetlerini biliyorum. Neden yola çıkmıyorsun Aybüke? Neden o çocuklara dokunmuyorsun? Neden sarılmıyorsun ve birlikte vakit geçirmiyorsun diye bir fikir geldi aklıma. Tabii öğrenciyim, aileme yük olmak istemiyorum, okulumu aksatmak istemiyorum. Bunlar benim için çok önemli çünkü. Bir program hazırladım kendime. Ne yapabilirim, nasıl gidebilirim diye. Sonra en uygun uçak biletini, en uygun konaklama yerlerini araştırdım. Daha sonra bir ay, 2 ay boyunca kendi harcamalarımı birazcık kısıtlamaya başladım. Örneğin çok beğendiğim kazağı almadım. Çok istediğim bir ayakkabıyı almadım. Sinemaya gitmedim o ay. Neden? Çünkü kendi masraflarımı biriktirip o çocuklara kavuşma arzusu vardı içimde. Bunlar benim için çok kıymetli duygulardı. Hala da öyle o duygular. Kendi masraflarımı para biriktirdim ve artık yola çıkacağım, hazırım. Yola çıkmadan önce de oradaki çocukların psikososyal ve fiziksel gelişimleri için bir takım etkinlikler hazırlıyordum. Çünkü onlarla birlikte vakit geçirirken evet sarılalım, gülelim, eğlenelim, vakit geçirelim ama neden bir dokunuş olmasın diye düşünüyordum hep. Bu etkinliklere hazırlanıyordum. Sonra bir gün yola çıkacağım, çok az bir süre kaldı. Bir hafta, 2 hafta, çok heyecanlıyım. Hani cüzdanımda da 10 tane çocuğa çikolata alacak para var ve 10 tane kitap var. Hani kitaplığımdan hediye edebileceğim. Aileme duyurdum, arkadaşlarıma duyurdum, öğretmenlerime ve sosyal medyada duyurdum. Bir hafta içinde inanılmaz, yani çok hızlı bir şekilde ve çok fazla bir şekilde kitaplar gelmeye başladı. Oyuncaklar, hediyeler. Aslında fiziken tek olabilirdim ama o çocukları hiç tanımayan güzel yürekli insanların desteğiyle birlikte yollara çıktım. Ve köye gittim. Çocuklara hediyelerini takdim ettim. Birlikte vakit geçirdik. Hayallerimizi konuştuk. Hayallerimizi resmettik. Çünkü uzun bir
Bunlar kaç yaşındaki çocuklardı?
Şöyle ilkokul, ortaokul çocuklarıydı. Birleştirilmiş bir okuldu. Birlikte çok güzel vakitler geçirdik. Onların kültürünü tanımak, onların köylerine gittiğimde şalvar giymek, kafamı örtebilmek, onların yediği yemekleri yemek, onların sofralarında çorba olmak benim için inanılmaz bir duyguydu. Yıllardır birbirimizi bekliyormuşuz gibi bir heyecan vardı içimizde. Yani ilk kavuşma anları hep öyle oluyordu.
Evet, çünkü sen tabii dediğim gibi Aybüke'nin özgeçmişini biz çalıştığımız için ben şu anda detaylı bilgilere de sahibim değerli arkadaşlar. Gaziantep var, Urfa var, Kilis var, nereler var başka? Kars var galiba hatırladığım kadarıyla, Afrika var.
Batman.
Biraz da Afrika macerandan bahseder misin? Neden Aybüke? Çünkü sen genç bir kadınımızsın. Türkiye'deki genç kadınlarımızdan birisin ve belki yollara düşmek, bu arada hiçbir yere bağlı değilsin, bir STK'nın elçisi değilsin ya da herhangi bir kurumun altında değilsin. Bağımsız bir kişi olarak, bir genç kadın olarak işte bu bölgeleri gezdin, gittin oralara ve döndün. Biraz o duygularını anlatabilir misin? Belki bu videoyu izleyen, böyle hisseden ama hareket edemeyen belki ne bileyim genç kadınlara da belki söylemek isteyeceklerin olur.
Şöyle Afrika'dan başlamak istiyorum.
Evet.
Afrika benim ilkokul 4. sınıftan beri hayalimdi. Çünkü ten rengimden dolayı sürekli ötekileştirildim. Zenci, siyah, esmer tarzı kelimelere maruz.
Ben mi?
Evet. <laughs> Yaz tatilinde güneşten dolayı <laughs> inanılmaz esmerleşiyordum güneşten dolayı ve arkadaşlarım bana hep zenci derdi.
Ben o kadar
Ve ben ilkokul 4. sınıfta zenci kelimesinin anlamını öğrendim babam tarafından. Ve o güne dair hatırladığım tek şey bazı insanların renklerinin, dillerinin, dinlerinin farklı olduğunu ve onları da çok sevmem gerektiğini öğretti babam aslında bana. Daha sonra büyüdükçe okumaya başladım, öğrenmeye başladım. Afrikalı arkadaşlar edinmeye başladım. Ama her gün okuyordum, öğreniyordum, filmler izliyordum. Derken artık böyle üniversite hayatına geldim ve içimde her gün büyüyen bir Afrika aşkı vardı. Ben gitmek istiyorum dedim. Dediğim gibi öğrenciyim, nasıl gideceğim bilmiyorum. Aileme asla yük olmak istemiyorum.
bana dediler mi otur oturduğun yerde diye.
Ve bütün
Otur oturduğun yerde, nereden çıktı Afrika diye.
Evet, çok dediler zamanında. Daha sonra inanılmaz, yani çok fazla derneklere, STK'lara başvurdum ama çok üzücü tarafı şu ki yaşımdan dolayı, cinsiyetimden dolayı hep olumsuz dönütler aldım ama asla bırakmadım hayalimin peşini. Ya gidecektim ya da rafa kaldıracaktım ama hiçbir zaman vazgeçmeyi düşünmedim.
Bir şey söyleyeceğim. O STK'lara başvurdun ya, onlardan mesela Afrika'ya gitmek için destek mi istedin? Yoksa hani sizin bünyenize gireyim, sizle çalışayım, hani sizinle mi gideyim dedin?
Şöyle de derdimi davamı anlattım. Bu Afrika aşkımı anlattım. Sizinle gelebilir miyim? Biletlerime sponsor olabilir misiniz? Ne iş varsa yaparım. Gönüllü olarak orada bulunmak istiyorum tarzı cümleler kullandım STK'lara. Ama gerek yaşımdan gerek cinsiyetimden dolayı maalesef hiçbir şekilde hiçbirinden olumlu bir dönüt alamadım. Bu beni yıldırmadı asla. Tabii ki de günübirlik düşüşlerim oldu ama motivasyonumu hep yüksek tuttum. İnanıyordum çünkü. Belki bugün değil ama 10 yıl sonra, belki 20 yıl sonra orada bulunacağıma hep çok inandım. Derken bir gün bir ablayla karşılaştım. Sosyal medyada karşılaştım ve ona Afrika'ya gitmek istediğimi söyledim. O daha önce oraya gitmişti. Bir yetimhanede gönüllü olarak çalışmak istediğimi, onun gittiği yetimhanede çalışabilmemin mümkün olduğunu, yani olup olmayacağını sordum açıkçası. O gün bana bayram sensin dedi. Yaptıklarımı anlattım, kendimi anlattıktan sonra. Ve sana söz veriyorum dedi, seni Afrika'ya götüreceğim dedi. Açıkçası inanmadım. Yani 5 yıl sonra mı, 10 yıl sonra mı? Ama tabii bu süreçte okumalarıma ve Afrika aşkıma devam ettim. Daha sonra o ablayla birlikte biz Afrika'ya gittik. Bir yetimhanede çalıştım gönüllü olarak. Hayalimin içinde olmak inanılmaz bir duyguydu.
Nereye gittin Afrika'da? Nereye gittin Afrika'da?
Gana'ya gittim, Batı Afrika'da Gana'ya gittik. Bir balıkçı kasabasında, bir yetimhanede 10 gün boyunca çocuklarla birlikte olmak, hayalimin içinde olmak, o zorlukları, aslında zorluklar vardı ama bir insan hayalinin içindeyken zorluklar zorluk gelmiyormuş, bunu anladım. Afrika bana çok şey öğretti hocam. Hayatıma hep şükrederek bakıyordum ama hayatımın hiçbir evresinde suya şükredeceğim aklımın ucundan bile gelmezdi. Ben geldikten sonra suya şükretmeyi öğrettim. Bu benim hayatımın en büyük mucizesi diyebilirim. Her sabah yüzümü yıkadığımda akan suya şükretmenin ne demek olduğunu ben orada anladım. Orada birçok gerçekliği gördüm. Gerçek açlığı, gerçek yoksulluğu, gerçek sevgiyi. Çok şeffaf bir yerde orası benim için. Hayatıma çok güzel dokunuşlar yaptı Afrika'da.
Peki tabii bizden kilometrelerce uzakta ve dediğin gibi aslında çok dezavantajlı bir bölge, bir sürü sorunu var. Zaten soracağım soruyla da aslında sen bir girişgah yaptın. 5 yıl çok aktif gönüllülük projelerinde, yani kendi projeni kendin tasarladın, gittin gerçekleştirdin ve geri döndün yaşadığın yere. 5 yıl sürdü bu. Şu anda da belki ufak bir es verdin çünkü Aybüke şu anda kurumsal tarafta da sürecini devam ettiriyor. Mülakatlar süreci devam ediyor Aybüke için. Ama kalmayacaktır bu burada. Sen herhangi bir şirkette kariyerine başlasan bile mutlaka devam edecektir. Sana ne kattı bu 5 yıl? Yani çünkü ben şunu görüyorum Aybüke, birçok genç insanı tanıdıkça bazısı üniversitede hiçbir faaliyete katılmamış, bazısı hiçbir şey yapmamış. Değerli arkadaşlar, bence tabirimi mazur görün ama artık birbirimizi tanıyoruz. Burada bir Bir aileyiz ya da birlikteyiz, konuşuyoruz, her videoda bir şeyler paylaşıyoruz. Yani böyle ot gibi yaşamak değil amaç. Yani gideyim, işte 3-5 dersime gireyim, sonra da yayılayım yurda ya da eve geleyim. Bunu da Aybüke ile bir ara konuşmuştuk. Eve ya da yurda geleyim, televizyon karşısında yayılayım. Sonra da vay efendim zamanım yok, hiçbir şeye yetişemiyorum, o olmuyor, bu olmuyor. Şimdi Aybüke, bu 5 yıl sana neler kattı? Yani yetkinliklerinin gelişiminde ve ne önerirsin gene? Yani bir insan zamanını nasıl efektif kullanmalı üniversitede de?
Şöyle hocam, inanılmaz derecede yoğun bir üniversite hayatım oldu. Gerek bölümüm, gerek ödevlerim, aynı zamanda bir pedagojik formasyon stajlarım. Bu aynı zamanda hem bunları idare etmek, hem kendime vakit ayırmak, aileme, arkadaşlarıma, hem de bu güzel işleri yapabilmek bana çok şey kattı. Birçok yetkinlik kazandırdı. Bunlardan bazılarına örnek vermek istiyorum. Program hazırlama, organizasyon yapabilme yeteneğimin çok geliştiğini gördüm bu süreçinde. Zamanı iyi kullanabilme ve yönetebilme ve çözüm odaklı olmayı öğretti. Çünkü şunu çok iyi hatırlıyorum. İlk dezavantajlı bölgeye gittiğimde gördüğüm bir ailenin durumuna üzülüp günlerce ağlayabiliyorken yıllar içinde o aileye benzer bir aile gördüğümde şimdi ne yapabilirim, kime ulaşabilirim, bu sorunu nasıl çözebilirim tarzı bir yetkinliğimin kazandığını fark ettim. Çözüm odaklı olmayı öğrendim yollarda. Yollarda olmak da çok şey kazandırdı bana. Bir kere tek başıma olmak, kadın olmak cinsiyetinden dolayı daha fazla özgüvenimin yerine geldiğini söyleyebilirim. Cesaretimin çok daha fazla ileri düzeye geldiğini söyleyebilirim. Ve şunu fark ettim. Evet, bir dünya içinde yaşıyoruz ama dünya sadece bizim etrafımızda dönmüyor. Dünya aslında hepimizin etrafında dönüyor. Biz oturduğumuz sandalyeye bile saygılı olmak zorundayız aslında. Bunlar bir proje, bir iyilik olarak adlandırmıyorum ben. Bunlar benim hayatıma karşı sorumluluklar. Allah bana bir akıl, bir göz, bir enerji verdiyse sadece yaşa diye vermedi bence. Bu bildiklerimi, yaşadıklarımı, gördüklerimi paylaşayım diye verdi. Farklı insanların yanında olabilmek, onların acılarıyla acıyı hissetmek, mutluluklarıyla mutlu olabilmek, bunlar benim için çok değerli kavramlar oldu üniversite hayatım boyunca da. Dediğim gibi ders çalışma saatim vardı, kendime vakit ayırma saatim vardı. Ama bu işlere de her zaman zaman yaratıyordum, ayırmıyordum. Çünkü zaman öyle bir değişik bir kavram ki asla zaman ayıramıyoruz hiç kimse hiçbir şeye. Ancak yarattığımız zaman başarılı oluyoruz zaman konusunda bence. Birçok yetkinliğe sahip oldum aslında yollarda olarak.
Çok güzel şeylere değindin. Zaman ayırma değil, zaman yaratma dedin. Yani biz evet bir okulda okuyor olabiliriz, hatta mezun olmuş olabiliriz ama bizim bir hayalimiz var mı? Büyük bir idealimiz var mı? Yaşama karşı bir amacımız var mı? Bence budur bir insanı diğerlerinden ayıran şey ve hatta onu biliyorsa ya da onu keşfedebiliyorsa ya da o yolda bir şeyler yapabilmesi.
Bence Aybüke'yi işte bu ekranlara taşıyan, şu anda bu konuşmalarımızı yaptıran şey bu arkadaşlar. Ben gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Çok değerli şeyler bunlar. Onun için burada daha fazla konuşalım ve aktaralım istedim. Yani o zaman biz bir şey istiyorsak Aybüke, diyorsun ki bize zaman ayırmayacaksın, ona zaman yaratacaksın. Anca o zaman gerçekleştirebiliyorsun diyorsun. Bir şey soracağım. Bence önemli bir soru. Gene belki izleyenlerin kafalarında bu soru olur. Sen kazak peşinde koşabilirdin, kılık kıyafet peşinde koşabilirdin, ne bileyim. Tamam, bunlar da tercih meselesidir. Asla bir şey demiyorum. Fakat dünya sadece biz değiliz. Bizim isteklerimiz de değil. Yani büyük bir evren var. Peki Aybüke sen nasıl böyle bir hareket yapmak istedin? Yani bu başlangıçta ne bileyim bunu dürtükleyen neydi sana? Yani nasıl çıktı bunlar? Hani bir mektup dedin ama daha başka bir şey var mı bunun altında? Yani bütün Türkiye'de farklı yerlerde böyle bir sürü proje tek başına. Senin itici gücün, motivatörün neydi?
Evet. Dediğim gibi yetiştirilme tarzım olarak bunu cevaplandırabilirim. Çünkü ben her şeyi yaşayarak öğrendim. Acıyı da tatlıyı da ve paylaşarak öğrendim birçok duyguyu. Ve yani şunu fark ettim. Çok küçük yaşta bu benim hayatıma çok güzel şeyler kattı. Az önce de söylemiştim. Dünya senin etrafında dönmüyor Aybüke. Dünya birçok insanın etrafında birlikte dönüyor. Aslında biz tek başımıza bir hiçiz. Biz insanlarla, insanlıkla beraber olduğumuz zaman güzel bir yerde yaşamaya becerebiliriz aslında. Bu duygular beni çok tetikledi. Dediğim gibi küçükken de mektuplaşıyordum arkadaşlarımla, öğretmenlerimle, ailemle birlikte özel günlerde. Mektup kilit noktası oldu diyebilirim ve şunu fark ettim. O bütün çocuklara kendi çocukluğumu sunamazdım. Çünkü benim çok güzel bir çocukluğum oldu. Ama dediğim gibi yaşadığım o duyguları onlarla paylaşabilirdim. Bu benim için daha kolaydı. En azından imkanlarım buna yetiyordu. Ben de imkanlarımın yettiği kadarını kullandım ve o güzel insanlarla, o güzel çocuklarla paylaştım her şeyi.
Şimdi peki bu projelerin devamı gelecek mi? Biraz o konuda bizi bilgilendir lütfen. Bir de belki şu anda bu videoyu izleyen ya da izleyecek olan yöneticiler olabilir, beyaz yaka insanlar olabilir, bir şirkette bir takım görevlerde çalışan insanlar olabilir ya da bireysel Belki sana destek olmak isteyen, çünkü sen bir STK'ya bağlı değilsin, tekrar altını çiziyorum. Herhangi bir kurumun bünyesinde bu sosyal sorumluluk projelerini gerçekleştirmiyor Aybüke. Onun için hatta Instagram hesabını değerli arkadaşlar açıklamalar kısmında bulacaksınız. Aybüke'nin mail adresini de paylaşıyor olacağız ki belki ulaşırsınız, merak ettiklerinizi sorarsınız. Sana nasıl ulaşabilirler? Yani destek olma bakımından destek kabul ediyor musun? O süreç nasıl işliyor Aybüke? Biraz anlatır mısın?
Önce şöyle söyleyeyim hocam, pandemiden dolayı maalesef ben de hem kendi sağlığım için hem çevrem hem de ilgilendiğim çocukların ve ailelerin sağlığı için şu an bir durgunluk dönemindeyim açıkçası. Şunu da belirtmek istiyorum. 5 yıl önce gittiğim köye bugün hala gidiyorum. Yani hala iletişim halindeyim. Benim için önemli olan nokta sürdürülebilir olmasıydı. Kimi liseye başladı, kimi üniversiteye başladı bu çocukların. Ve en önemlisi de Aybüke abla biz de senin çocuklarına yardım edelim diyorlar. Benim artık iletişimde olduğum çocuklar. Bir kelebek etkisi içindeyiz aslında. Yardımlarımız şöyle oluyor. Dediğim gibi bu evet bugün evimdeyim, yarın köydeyim asla böyle olmuyor. Bunun arkasında bir aylık, 1,5 aylık benim için ciddi bir çalışma süreci oluyor. Çünkü yapacağım etkinlikler, bu çocuklara neler kazandırabilirim, gerçekten ihtiyaç ne var, bunları hocalarımızla, okullarla görüşüyoruz. Bunları hazırladıktan sonra bu sefer ihtiyaç listesi geliyor elime. Ne yapabiliriz? İşte aileme ulaştırıyorum, arkadaşlarıma, hocalarıma. Daha sonra sosyal medyada paylaşıyorum. Atıyorum biri kitap göndermek istiyor, biri kalem göndermek istiyor. Biri işte anahtarlık yapıp geçimini sağlıyor ama o çocukları da mutlu etmek için anahtarlık yapıp onlara hediye etmek istiyor. Ve bu şekilde bana kargoyla yolluyorlar ya da işte köylere bazen kargo gitmediği için dediğim gibi sınıra yakın köylerde bu etkinlikleri yapıyorum genel olarak. Öğretmenimizin evinde ya da okulumuza gönderiyoruz. Daha sonra çocuklarla etkinliklerimiz bittikten sonra bu hediyeleri, ihtiyaçları dağıtıyoruz. Bu ihtiyaçlarımız dönemsel oluyor. Mesela kışın bot, mont, atkı, eldiven, çorap yardımında bulunuyoruz. Eylül-Ekim ayında kırtasiye, okuttuğumuz çocuklarım var. Böyle kitap bağışında bulunanlar, kırtasiyeci abilerimiz, ablalarımız var, destek oluyorlar. Yani aslında kim ne yapabilirse bu. Bana eşlik edebilirler. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü o çocuklarla birlikte olmak, o duyguyu tatmak çok güzel bir şey. Bu şekilde dönüyor aslında projelerim.
Tamam, yani hem fiziki olarak seninle, örnek veriyorum, buradan sonra Urfa'ya ise bir proje, seninle imkanı olan gelebiliyor, seni belki tek bırakmamak için ya da bu projede o da olmak istiyorsa ya da maddi katkılarını sunabiliyor. Artık o çocukların ihtiyacı neyse. Hani dediğin gibi kitap, kırtasiye, mont, bot vesaire. Tamam, dediğim gibi Aybüke'nin iletişim bilgileri aşağıdaki iletişim bilgilerini aşağıda bulabileceksiniz arkadaşlar. Ona ulaşabilirsiniz. Bir de bir şey daha sormak istiyorum. Çünkü gene özgeçmişinde de biz yer verdik biliyorsun. Sen Fark yaratan bir öğrencisin. Yani fark yaratan bir öğrencilik hayatın var. Güzel de bir şey bu. Bence güzel bir örnek olsun. Zirvelere de katıldın sanırım. Davet aldın, konuşma yaptın. Hatta sanırım kurumlar da seni davet etti. Onlarla da beyaz yakalılara hikayeni anlattın galiba. Biraz oradan da bahseder misin bize nasıl gerçekleşti bunlar?
Evet. Şöyle, yani gerçekten kim ne, nereden karşına çıkıyor, hayat çok garip bir şey. Bunu hala anlamlandıramıyorum ama iyilerin yolu mutlaka kesişiyor. Buna inanıyorum kesinlikle.
Evet. Doğru.
Şans eseri bir arkadaşla tanıştık ve beni bir zirveye konuşmacı olarak davet etti. Fark Yaratanlar Zirvesi ve orada inanılmaz çok kaliteli insanlar vardı. CEO'lar vardı, avukatlar vardı. Tek öğrenci bendim ve o gün çok gerilmiştim. Hani salon çok kalabalık, ilk defa böyle bir deneyimim var. Nasıl konuşacağım, dikkatleri toplayabilecek miyim? O gün böyle anlattım her şeyi, yaptım, yaşadığım güzel duyguları aktarabildiğim kadar aktardım. Orada daha sonra Soner Bey'le tanıştık. Beni kendisi dinledi. Bankalar Arası Kartlar Merkezi'nde çalıştığını öğrendim. Soner Bey'le orada tanıştık ve çok etkilendiğini söyledi. Bu güzel insanlardan güzel sözleri duymak beni gerçekten çok onure ve mutlu ediyor ve hayata karşı bir adım daha hızlandırıyor. Umutlarımı yeşertiyor açıkçası. Sonra bana bir teklifte bulundu. Bizim çalışanlarımıza da bu sunumu yapabilir misin diye. Ben de tabii ki de seve seve kabul ettim. Bu benim için çok güzel bir başarıydı. Çünkü o insanların içinde olabilmek, o insanlara duygularımı aktarabilmeye çalışmak. Ben gittim kurumlarına, sunumumu yaptım. Onlar da benim çocuklarım için güzel bağışlarda bulundular. Mardin'de, Kızıltepe'de bir köyde mezuniyet töreni gerçekleştirdik Soner Bey ve çalışanların destekleriyle. Hatta çalışanlarından birkaç kişi de bana eşlik etti Mardin yolunda. Çok güzel bir an geçirdik. Neredeyse 2 sene oldu ama hala Mardin'de köyde o mezuniyet konuşuluyor. Çünkü o çocuklar hep...
Yani bu tamamen istekten değil mi? Yani tamamen orada seni dinleyen, o kurumda çalışan yöneticiler, çalışanlar kendi istekleriyle bunu yaptılar. Yani sana destek oldular maddi olarak ve yanında yer aldılar, ziyarete geldiler, değil mi? Tamam.
Evet, tamamen böyle oldu. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için de. Benim için de unutulmaz bir başarıydı orada olabilmek, oradaki insanlarla tanışabilmek.
Yani bence burada gene bir yönetim seviyesinde ki bir kişinin Soner Bey'in aslında işte tam da benim düşündüğüm şekilde davranması bu. Daha çok insan belki tanırsa, bilirse, hatta ve hatta onlara bu yolculuğundan bahsedersem, kurumların içerisindeki bireylere, çalışanlara bence birçok destek için olacaktır. Buna yürekten inanıyorum ben. Belki de bu videoda bir vesile olacaktır. O zaman ne mutlu bizlere bu noktada. Peki o zaman Genel olarak her şey, her detaydan bahsettik ama aktarmak istediğim, benim sormayı unuttuğum, Banu Hanım şunu da paylaşalım dediğim bir şey varsa istersen son olarak sözü sana bırakayım.
Dediğim gibi üniversiteden yeni mezun oldum ve gönüllü olarak hayata devam etmeye çalışıyorum. Bu hayata gönüllü <laughs> olarak geldiğimi düşünüyorum. Tabii ki de kendime de vakit ayırıyorum ama dezavantajlı bölgelerde özellikle farklı hayatları görüp onlara destek olabilmek, maddi ve manevi bir şekilde bu. Onlar için bir çözüm üretebilmek, bir sürdürülebilirlik, bir plan program yapabilmek benim için çok değerli ve kıymetliydi. Projelerime devam edeceğim. Pandemi sürecinde şu an durgun olabiliriz ama yaşadığım şehirde de ilgilendiğim çocuklarım var. En azından buradaki çocuklarımla mesafemizi koruyarak devam ediyoruz. Ya da işte iletişimde olduğum çocuklarımla görüşmeye çalışıyoruz bir şekilde. Bir işe başlarsam tabii ki de bunlara devam edeceğim. Bunlar benim bir işim ya da hobim ya da boş zaman aktivitem değil. O çocuklar benim ailem oldu artık. Bahsederken de hep çocuklarım diyorum zaten. Kiminin ablası olmak, kiminin kardeşi, kiminin sırdaşı olmak benim için çok kıymetli duygular. Kaldığım yerden hayata devam edeceğim. Allah nasip ederse diyeceğim son olarak.
İnşallah. Hangi kuruma girersen gir, bundan aylar sonra ya da yıllar sonra hangi kuruma bu videoyu izlediğinde şu andaki sözümü söyleyeyim ve tarihe kazınsın. Hangi kuruma gidersen git, sen o kurum için, sen ve senin gibi ruhlar o kurum için bir değer olacaktır. Bir değer katacaksınızdır varlığınızla. Çalışacağınız hangi kurum olursa olsun buna yürekten inanıyorum ve bunu biliyorum. Seni kapacak olan kurum çok şanslı. İnşallah güzel haberlerini en kısa zamanda bana da verirsin. Senin çocukların, ben de hizmet verdiğimiz ya da işte böyle iletişimde olduğumuz danışanlarımız, müşterilerimizle o bağ devam ediyor. O da beni çok mutlu ediyor. Zaman geçse bile. Aybüke çok teşekkür ederim. Bu güzel video için, bu güzel şeyleri paylaştığın için bizlerle. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Gerçekten sizinle tanıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Benim için çok kıymetli. Kısa bir sürede olsa gerek mesajlarınız, motive edişleriniz, yani zor bir dönemden geçiyordum. Çok iyi geldi, ilaç gibi geldi.
Evet.
Çok memnunum sizinle burada bu sohbeti yapabildiğim için. Tekrardan çok teşekkür ederim her şey için.
Ben de teşekkür ederim sana ve videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aybüke'nin yolculuğunda onu sizinle tanıştırmak istedim. Umarım sizlere ilham vermiştir. Güzellikler çoğalsın. Aybüke'nin dediği gibi tek değiliz, kelebek etkisi. Belki birine bir şevk verir. Bunlar çok değerli ve çok önemli. Onun için bunları çok önemsiyorum.
Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Aybüke'nin de sosyal medya hesapları dediğim gibi olacak aşağıda. Lütfen onu da takibe alın böyle şeylere meraklıysanız. Ve bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.